Mevsim normallerinin üzerinde yağış alan Çukurova'da ayçiçeğinin rekoltesinin artması bekleniyor. Adana'da ayçiçeği rekoltesi iki bin yirmi bir yılında altı yüz elli bin dekarda iki yüz bin ton olarak gerçekleşti. Buğdaya alternatif olarak sulanamayan alanlarda tercih edilen ayçiçeğinin Çukurova'da üretimi her geçen yıl artan bir seyir gösteriyor.
Adana ilinde ayçiçeği her e, yıl giderek artan bir e, seyir göstermektedir. Ayçiçeği ekilişi bundan beş yıl önce falan üç yüz bin dekar civarındayken şu an yedi yüz elli bir bin dekar seviyelerine ulaşmıştır. Bu sene yaklaşık iki yüz elli bin ton civarında da ayçiçeği bekliyoruz. Bu yıl ayçiçeklerinde son yağışlarla birlikte rekoltenin biraz yükselmesini bekliyoruz. Tabii Mart-Nisan aylarında biraz yağışta sıkıntımız oldu ama Mayıs ayından itibaren yağışların artmasıyla birlikte de ayçiçeklerinin daha dolgun, rekoltesinin daha iyi ve e, protein yağ oranlarının da daha yüksek olacağını düşünüyoruz.
Ayçiçeği Türkiye'nin ham yağ açığını kapatmak için de önemli bir ürün olarak görülüyor. Öte yandan bereketli topraklarıyla Çukurova, ayçiçeği yağında Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltıyor.
Ülkemizdeki ham yağ açığı için ayçiçeği önemli. Özellikle biz ham yağda e, zaman zaman yurt dışından da ithal etmek zorunda kalıyoruz. Bu ekilişler artarak rekoltelerinde daha yüksel olmasıyla birlikte de yurt dışı bağımlılığımız azalacaktır. Ya bu tüm ülkeler için aynıdır. Yani ülkeler mutlaka yurt dışından e, ürün alır ve ürün satar. Bizim de ayçiçeğinde e, üretimimizi güçlendirmemizin en önemli e, etkeni de yurt dışına bağımlılığımızı azaltmak olacaktır.
Merkez Sarıçam ilçesinde yüz elli dönümde ayçiçeği üretimi yapan Bayram Üstündağ, bu sene yağışların ayçiçeği için olumlu olduğunu belirtti.
Yağışların e, yüksek derecede olması ayçiçek ekim zamanından beri e, içindeki dekoltelerin e, verimli olmasından dolayı memnunuz bu sene. İyi bir verim bekliyoruz. İnşallah bu sene güzel bir verim alırız. Bu sene yüz elli dönüm ektim. E, seneye de yine bir yüz elli iki yüz dönüm ekerim.